Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yemelere doyamadığımız, sabah kahvaltısında soframızda olmasını istediğimiz tatlardan köz patlıcan tarifini paylaşacağım. Bütün malzemelerimi hazırladım. 3 kilo salçalık domatesim var. 2 kilo kapya biber, 2 kilo patlıcan, 2 tane soğan, 1 baş sarımsak, 250 gram kadar yeşil biber, kırmızı da kullanabilirsiniz. Acıyı seviyorsanız 5-6 tane acı cin biber, bir demet maydanoz. Maydanozu da kendim ektim. Bahçemden topladım. Bunun da videosu kanalımda var. İri tuz kullanacağım. Bir bardak sirke, elma sirkem. Bunun tarifi de kanalımda var. Bir bardak zeytinyağı ve çiçek yağı karışımı kullanacağım. Yapmaya geçiyorum. Daha güzel pişmesi için patlıcanlarımın önce sap kısımlarını alıyorum. Bıçakla birkaç yerinden çizikler atarak tepsime yerleştiriyorum. Sapları çok uzun olan patlıcanlarımın saplarını da biraz küçülttüm. Tepsimde daha geniş yer bulsun diye. Biberlerimi yerleştiriyorum. Bu ölçü size fazla gelirse yarım ölçü olarak da çalışabilirsiniz. Patlıcanlarım ve biberlerim fırına gitmeye hazır. Yumuşayıp pişinceye kadar yarım saat gibi bir sürede 180 derece fırında tutacağım. Domateslerin başlarını alıyorum. İri kuşbaşı halinde doğruyorum. Sonra robottan geçireceğim. Elimizle de doğrayabiliriz. Dolabımızdan hiç eksik etmeyeceğimiz bir sos arkadaşlar bu. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Yapmadıysanız bunu deneyin. Şimdi biberlerimi doğruyorum. Çekirdeklerini çıkartıyorum. Bunları da iri kuşbaşılar halinde doğruyorum. Bunları da robottan geçireceğim. Cin biberlerimi de gelişigüzel doğruyorum. Sosumuza hafif acılık versin diye. Soğanlarımı doğruyorum. Sarımsaklarımı doğruyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım. Soğanlarımı çekiyorum. Bu kadar yeterli. Gayet güzel olmuş. Tabağına alıyorum.
Biberlerimi çekiyorum. Bunları da çok fazla ince doğramayacağım. Görselliği daha güzel olsun diye hafif dişe gelir şekilde doğrayacağım. Bu da gayet güzel olmuş. Biberlerimi de kaldırıyorum. Domateslerimi doğruyorum. Malzemelerimi hazırladım. Pişirmeye geçiyorum. Biberlerim ve patlıcanlarım da çok güzel pişmişler. Közlenmiş patlıcan ve biberlerin üzerine naylon poşetle kapatıyorum. Terleyince de çok rahat soyulacaktır. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine bir su bardağı yağımı ilave ediyorum. Robotta çekmiş olduğum soğanı ilave ediyorum. Bunları hafif yumuşatacağım, pişireceğim. Soğanımız 3-4 dakika kadar kavruldu. İçerisine robotta çekmiş olduğum yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimin ve soğanlarımın biraz kavrulmasını bekliyorum. Biberlerim ve soğanlarım bayağı yumuşamışlar. Robotta çekmiş olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Domateslerim de suyunu salıp çekinceye kadar en az yarım saat pişmeye bırakıyorum. Bu sos insanda alışkanlık yapıyor. Bunu bir kere yapan her sene yapar diyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi maydanozlarımı doğruyorum. Sap kısımlarını alıyorum. İnce olmayacak şekilde doğrayacağım. Sosumuzun içerisinde hafif belirgin olsun. Patlıcanlarım çok güzel yumuşamışlar. Patlıcanları soyma işlemim bitti. Şimdi biberleri soyuyorum. Biberlerimizi de soyma işlemi bitti. Sosumuz 20 dakikadır kaynıyor. Biraz daha suyunu çekmesi gerekiyor. Patlıcanlarımı çok küçük olmayacak şekilde incecik doğruyorum. Böyle de inceltebilirim.
Çok güzel bir şekilde incelttim. Biberlerimi doğruyorum. Çekirdeklerini ve başlarını alıyorum. Bunu da incecik şeritler halinde kesiyorum. Ve incecik doğrayacağım. Bıçakla biraz inceltiyorum. Tam ezme oldu. Tabağıma alıyorum. Bütün biberlerimi de bu şekilde doğrayacağım. Bütün biberlerimi de incecik doğradım. Yarım saattir kaynıyor. Suyu da bayağı çekilmiş. Gerçekten çok güzel olmuş. İçerisine bir su bardağı sirkemi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı iri salamura tuz ilavesi yapıyorum. Tadına bakacağım. Eksik gelirse tekrar ilave edeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Doğradığım patlıcanlarımı ilave ediyorum. Arkadaşlar bu bayağı bir çok çıkıyor. Yarım ölçü olarak da yapabilirsiniz. Közlenmiş biberlerimi ilave ediyorum. Tuzum az geldi. Bir yemek kaşığı daha ilave ettim. Tadına bakıyorum. Tuz oranı gayet güzel arkadaşlar. Biraz daha yoğunlaşması için kaynamaya bırakıyorum. Ezme sosumuz bayağı yoğunlaştı. 25 dakikadır kaynıyor. Maydanozlarımı ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. 5 dakikada maydanozla kaynattıktan sonra kavanozlara dolduracağım. Sosumuz çok güzel oldu. Yoğunluğu da çok güzel. Ocağımın altını kapatıyorum ve kaynar kaynar kavanozlarıma dolduracağım. Kavanozlarımı da yıkadım ve kaynar sudan geçirdim. Kullanılmamış kapaklarını da kaynar sudan geçirdim. Burada yarım kiloluk 250-300 cc büyüklükte kavanozlarım var. Ben bu tek kullanımlık kavanozları daha çok tercih ediyorum. Bir aparatımı koyarak sosumuzu kaynar kaynar dolduruyorum. Kapaklarını da iyi vakumlanmaları için bekletmeden iki geri bir ileri tekniğiyle sıkı sıkı kapatıyorum. Arada karıştırarak kavanozumu eşit şekilde dolduruyorum.
Şimdi büyük kavanozlarımı dolduruyorum. Kapaklarını da kaynar kaynar kapatıyorum. Bütün soslarımı koydum. Bunun da kapağını kapatıyorum. Tekrar kontrol ediyorum. İyi sıkıyorum. Sıkıştırmak çok önemli arkadaşlar. Yoksa hava alınca hemen bozulur. İyi sıkıştırdım. Kapaklarımın iyi vakumlanması için üzerini örtüyorum. En az 4-5 saat soğumaya bırakıyorum. Akşamdan soğumaya bıraktığım konserve patlıcanlarımın örtüsünü alıyorum. Bakar mısınız? Hepsi tutmuş. Anlamak için kenarları hafif yukarıda, orta kısımda biraz içeriye doğru çökük olacak. Vurduğumuz zaman tık sesini almamız lazım. Eğer tutmamış olursa kapak biraz daha yukarıya doğru bombelenir. Denediğimiz zaman da çabucak açılır. Bakar mısınız? Asla açılmıyor. Örtümün üzerine alıyorum. Çok harika oldu sosumuz. Bir tanesini açarak size son halini de göstermek istiyorum. Bıçak yardımıyla açacağım. Tabağıma boşaltıyorum. Kıvamı da böyle. Tadına da baktım. Harika köz patlıcan, köz biber salatamız olmuş. Bu sosu akşam yemeklerinde soğuk meze olarak da verebilirsiniz. Mutlaka bu tarifi deneyin. Kesinlikle memnun kalacağınızdan eminim. Yeni videolarla karşınıza gelmekten mutluluk duyuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.